Hop! Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyorsun Hira? Eve bir mağaza açıyorsun.
Evet, artık mağaza açıyorum.
Ben ve kardeşlerim burada seni bekleyeceğiz. Sen mağazanı açacaksın ve biz de onları satın almaya geleceğiz.
Tamam. Tamam.
Olur mu?
Olur.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Sepetinde neler var? İlk öncelim görelim. Ondan sonra diz.
Gidelim.
Ondan sonra biz de müşteriler olarak geliriz ve satın alırız.
Ve oyuna başlarız.
Evet.
Hadi gelin başlayalım.
Bakalım Hiranur'un mağazasında neler olacak?
Ay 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 ay. Ofa.
Ofa.
<laughs>
Evet, şimdi.
Ay, şapka var. Burada bir tane şapka var.
Evet.
Koyuyoruz. Burada bir sürü tokalar var.
Evet.
Alalım. Diziyoruz. Üst üste koysak olur mu?
Hiç fark etmiyor. Senin mağazan olacak. Düzen, tertip, her şey sana ait. Bakalım sepetinde neler var?
Balonlar var.
Evet. Bu balon mu ama? Bu balona benzemiyor. Ne çok merak.
Ha, ay unutmuşum onu ya.
Evet arkadaşlar, bu bir fotoğraf asma mandalı. Evet, mini dekoratif mini mandal. Ve bir toka daha.
Evet, açıyorum.
Evet.
Ay, açıyoruz.
Bunu da buraya koy. Bayağı bir tokaların da varmış.
Evet.
Bakalım.
Bunlar da
Telefonlar, tabletler. Şimdi biraz daha istersen bak şu yastığı kaldıralım.
gel.
Tamam mı? Senin mağazana yardımcı olayım. Şöyle şu köşeye bir dakika anneciğim, şöyle. Aynen öyle Melek. <laughs> Melek yastığı kaldır.
<laughs>
Birazcık mağazacımıza yardımcı olalım.
Yine balonlar tabii ki.
Evet, yine balonlarımız var.
Hemen şöyle balonları köşesine koyalım ben çünkü.
Tamam.
Acaba içinde olmaz.
<laughs> Bir dakika. Onun ne olduğunu bilmiyor musun? Squid Game şekeri.
Kim?
Hangi şekil ama açmak yok. Bunu müşterin alınca kendi müşterin seçecek. Ki ne olduğunu sen kendin de bilemezsin.
Çık bakayım.
Oo, bakalım hüpürüklerim var.
Oo. Bülbülü.
Evet. 3 tane hüpürük var. Bakalım.
Baştan. <gasps> Ay.
Evet. Bunların adı neydi? Patlayan jelibon.
Patlayan jelibon.
Evet, patlayan jelibon. <laughs> Bir de bir şey söyleyeyim mi? Müşterilerim burada heyecanla seni bekliyor satın almak için.
Anne.
O zaman bir şey söyleyeceğim ama burada mağazacı olan kişi senin ablan. Mağazacıya sorman lazım.
Çakmak ne alaka?
Aa, bunu yanlışlıkla koymuşuz. Sor bakalım mağazacı ablaya. De abla abla ben de sana yardımcı olabilir miyim?
Abla sen sana yardımcı olabilir miyim? Tabii ki de olabilirsin.
O zaman sen de yardım edebilirsin.
Tamam. Tamam. Ay.
<laughs>
<laughs> Kalemler.
Kalemler. Sen de mi yardımcı olacaksın? Ama onu satın alacağız.
Bak bak bak.
Tamam mı?
Bak.
Bakalım bir sürü kalemler var.
Güzel gidiyor.
Evet, orada da kalem var.
Güzel gidiyoruz.
Ama burada da kalem var.
Bunlar ne işe yarıyor?
Pipet.
Ah.
Meyve suyu pipetleri, içecek pipetleri. Elindekinin ne olduğunu biliyor musun?
Aa, evet.
Ya mağazacı kardeş, sen nasıl mağazacısın, kendi eşyalarını bilmiyorsun?
Ama abla bak. Bir tane daha boya buldum.
Ay,
Bakalım.
çok güzel tanesi.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Çok fazla yerim
Bakalım.
Gelecek.
Çok fazla eşyam var biliyor musun? Biz bugün buralardan bir sürü şey alacağız.
yine var.
Şeker.
Hemen şunun yanına koyalım.
Ay tamam bir tane daha.
Bir tane daha bant. Sude heyecanlanıyor şu an Hiranur.
Evet. Hayır şöyle.
Kızlar, kızlar bir şey söyleyeceğim. Melek ve Sude buraya bakar mısınız? Kızlar.
Efendim.
Tamam, satın alacağız. Düşsünler, tamam mı? Şu an mağazacı abla dizmesi gerekiyor. Onu oraya bırak, paramızı getirelim.
Aa anne fotoğraf çekiyorum ben.
Evet, bir tane de kamerası var mağazacı ablanın.
Bir tane de.
Lollipop. Sude, mağazayı bırak, parayla alacağız. Olur mu? Hadi anneciğim.
Su da.
Biz mağazada şu an Hiranur abla mağazasını diziyor.
Cino, Cino.
Cino. 3 tane de Cino'muz var. Hadi bırak anneciğim.
Çok iyi.
Hadi bakalım.
Aa bir tane daha var.
Evet arkadaşlar. Başka kaldı mı?
Koku, ay koku kaldı. Evet.
Bu da bir zımba makinesi.
Hiçbir şey.
Dikmeci
Evet, o zaman sen mağazanı dizdiğine göre ve biz sana yardım ettiğimize göre artık Melek paralarımızı getirelim, satın almaya başlayalım.
Hayır hayır. Tamam ben paramı getireceğim.
Şimdi onları.
Tamam, biz paramızı getiriyoruz o zaman. Evet arkadaşlar, bir sürü 1 TL'lik para yaptım. 5 TL'lik yaptım. Ondan sonra 100 TL, 200 TL'lik paralar yaptım şurada. Ve bu paralar sayesinde alacağız.
Anne ben bir tane.
Değil mi? O zaman bak, paralarımız burada kalsın. Fiyatları mağazacı ablaya soralım. Ne kadar derse ona göre alalım. Tamam mı?
Tamam.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu sepet bizim olsun. Biz alacağımız eşyaları oraya koyalım.
Evet.
Olur mu?
Olur.
Hadi bakalım. Şöyle sepetimizi alıyoruz ve kapıdan geliyoruz. Kızlar gelin.
Tamam.
Sepeti siz tutun, tamam mı?
Tamam.
Ne istediğiniz ama fiyatını soracaksınız. Hadi gel.
Tamam.
Merhabalar.
Merhabalar.
Biz sizin eşyalarınıza bakmaya geldik.
İstediğiniz şeyi alabilirsiniz.
Ama kızlar bir dakika bir dakika. Heyecan yapmadan sıra sıra ne isteyeceğinizi iyi seçin.
100, 200 TL.
Yok, ben o kadar para veremem. Çok pahalı söylüyorsun. Mağazacı kardeş, olmaz ki böyle.
Hayır, ben koydum.
Ama 200 TL, sadece bir tane 200 TL hakkım var. Sen de mi alıyorsun? Bunlar bu 200 TL ise diğerlerine kadar çok merak ediyorum.
Bir tane de bunu alayım.
Bir tane de ondan, balondan.
Ama fiyatını sormadım.
Fiyatı ne kadar mağazacı kardeş?
100 TL.
O da 100 TL.
Hı hı.
Ama çok pahalı söylüyorsun. Biz buradan almıyoruz.
Aa, söylemiyor. Müdür söylüyor böyle.
Biz buradan almıyoruz. Kızlar gelin.
Hayır.
Çok pahalı söylüyorsun mağazacı kardeş.
Hayır, hayır.
Ay hadi.
Hayır, söylemiyoruz.
Tamam, her şey 1 lira olsun.
Hayır, hayır.
Ne aldın?
Her şey 1 lira olsun.
Oo, her şey 1 lira da çok batarsın kardeş. Olmaz öyle. Bir dakika Melek. Melek bir şey söyleyeceğim. Sepetimizi dolduruyorsun da paramız o kadar yok. Azar azar almamız gerekiyor, bilmiyor musun?
Ama
Melek gel ilk önce bir hesaplama yapalım. Paramız diğerlerine yetecek mi onu da bilmiyoruz.
yeter, yeter.
Mağazacı kardeş gel hesaplayalım bakalım fiyatımız, borcumuz ne kadar?
Hemen alalım.
Evet, bu neydi elinizdeki? Sabundu değil mi?
He, evet, sabun.
Ne sabunu? Evet, dışarıda ihtiyaç olursa hafif. Bu neymiş? Cino. Kaç tane Cino almış?
2.
Toplam fiyatımız ne kadar? Ben hesapladım, 275 TL.
Evet.
Öyle mi oluyor? Çünkü bu 200 TL, sen 50 TL dedin.
Evet öyle.
200 TL, o zaman ben hesabımı farklı yapıyorum. Bir dakika, bunun hesabını yapalım, parasını verelim, karışmasın. Ondan sonra onları almaya devam edelim. Olur mu Melek?
Ali, Ali, Ali.
Bunu 50 TL istiyorum.
Tamam, 50 TL olsun.
Hepsi 50 TL.
Tamam hadi 50 TL olsun.
Ama 50 TL'lik şeyim yok, kağıdım yok. Beşlik olsun.
Tamam hadi 5'lik olsun.
<laughs> Tamam o zaman, anlaşma anlaşmadır. 5, 10, 15, 20, 25. Bir de Sude'nin elinde var.
30, 35, 40.
O bir dakika, kafamı karıştırıyorsun.
Anne o yedi fiyatını.
Tamam, 5, 10, 15, 20, 25, 30 TL borcum var. Onları getir buraya. Biz sepetimizi ayrı dolduracağız. Onlar orada kalsın. Şimdi ben seçeceğim Melek.
Sana.
Bir dakika, sen seçtin, sıra bende. Tamam mı?
Siz.
Şimdi ben bu tokaya bayıldım. Bu tokadan almak istiyorum. Bir tane sepetime şöyle attım.
Al, al, al.
Tamam, bir dakika. Sonra bu Squid Game'in şekerine merak ettim. Onu ayrıyetten açacağız. Melek sen kendine telefon aldın mı?
Hayır.
O zaman kendine bir tane telefon alabilirsin. Çünkü bir sürü param var benim.
Pabucuk diye.
Tamam, onu da alıyoruz.
Aşağıdaki kapı.
Sude sen de kendine telefon alacak mısın?
Tamam. Sude'ye de küçük olanı kırık olanı alalım. Bir şey olmaz. Sonra ben kendime bir tane lollipop aldım.
Bu da değildim.
Değil mi? Aldım mı?
Şurada kendime
Tamam, lollipop da aldım. Aa Melek, bunun ne olduğunu biliyor musun?
bilmiyorum.
Bu ne kadardı fiyatı? Bu galiba pahalı bir şeye benziyor.
Sanırım 50 TL.
Anne kendi ikimize de
50 TL. Tamam, bunu da alalım.
anne sizin ikimize de bunlardan alalım mı?
Efendim. Olur, onları da koy. Nasıl olsa bir sürü param var.
Hayır, onların fiyatı orada 100 TL.
100 TL. Tamam, sıkıntı yok. Ben o konuda rahatım. Şu şekerleri almak istiyorum arkadaşlar.
Anne bana anne bana da lollipop.
Bu şekerin ne olduğunu biliyor musunuz?
Anne bana da lollipop.
Şunları da alalım.
İki tane.
Tamam. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bunlar şu anlık kalsın. Şu anlık bunlara... Aa, ben kendime Cino almak istiyorum. Melek kendine Cino aldı. Ben de Cino alacağım bir tane.
Anne kendine de sağ kalın.
Şimdi.
Bana birlikte kalın kendime.
Tamam, bir tane de bilek. Şimdi kardeş gel bunları hesaplayalım.
Hayır, şimdi hesap.
Parasını vereceğim. Burası 30 TL tuttu. Doğru mu?
Evet.
Burası hepsini bize 5 TL'ye veriyorsun.
Anne kendine de verin.
Bu 5 TL.
Tamam.
Anne sonra benim sıram olacak değil mi?
Şunlar eğer iki tane şöyle
Evet. 100 TL olur. Evet, tanesini 50 TL demiştin.
50 TL.
Evet.
Cino 20 TL.
20 TL.
Evet.
Anne bu değil.
Oo, az önce ama bir şey söyleyeceğim. Meleğe sen 5 TL saymışsın o cinoları. Hayır, ben pazarlık payı yapacağım seninle.
Hayır, iki tane Cino.
Haberin olsun.
İki tane Cino. Kaç TL'ydi?
50 TL.
50 TL. Bir tane Cino.
Anne buradaki benim.
25 TL olması gerekiyor.
Anne buradaki benim.
20.
Tamam.
Bunlardan
15 TL.
5 15 TL.
Evet, tokalar 25 TL demiştim.
Tokalar 100 TL.
100 TL.
He!
He he, ne 100 TL? Ben o kadar, benim 100 TL'm yok.
O zaman geri bırakıyorsunuz.
Hayır, bırakmıyoruz.
O zaman tamam.
Hayır, ben bunu 100 TL'ye almam.
Alacaksın.
Kabul etmiyorum. 100 TL'ye bana verme istemiyorum. Ben bunu, sen bunu bana 5 TL'ye vermiyorsan ben almıyorum kardeş.
Bak eğer tamam hadi 5 TL olsun.
Ben 5 TL'yi de kabul etmiyorum. O kadar eşya aldım. Bana onu bedava vermek zorundasın. Yani niye zorundasın biliyor musun?
Hayır veremem.
Normal şartlarda bir mağazaya girdiğinde çok fazla bir eşya alırsan yanında minimum bir hediye alınır.
Hayır olmaz ve izin vermiyorum.
Oo, biz o zaman bunları almıyoruz. Melek gel.
Hayır almayayım.
Melek gel. Hayır gel, gitmemiz gerekiyor. Pazarlık yapmıyor bizimle. Böyle şey mi olur? Baksana.
Anne al.
Hayır bırak, istemiyoruz.
Sizi polise şikayet ederim.
Ne yaparsınız, ne yaparsınız?
Sizi polise şikayet ederim.
Asıl biz sizi şikayet ederiz ve sizin mağazanızı mühürleriz, tamam mı? Hadi gel buraya.
Hadi gel açalım bakalım.
Bak kardeş, gelir mağazanı dağıtırım ha.
Hadi gel de dağıt bakayım.
Ne oluyor sana ya?
Hiçbir şey de olmuyor. Sen başlattın ilk önce kavgayı.
Ama bir şey söyleyeceğim, ben kavga etmedim ki seninle. Dedim ki ben bunu 5 TL'ye alacağım ya da bedavaya alacağım. Hediye et dedim sana.
O 100 TL.
100 TL öyle mi?
Aa, görüyor musun Melek? Bırak o eşyaları, bırak, hiçbir şeyinizi de istemiyoruz. Alın mağazanızı başınıza çalın.
Anne bu da.
Ya ya ya.
Aa, bana temasta bulundu. Bir şey söyleyeceğim. Şu an sen bana şiddet uyguladın. Seni şikayet edeceğim. Tazminat davası açacağım sana. Ve polise şikayet ettiğimde ne yapacaklar biliyor musun?
Niye?
Yalancı.
Hayır, bak her şeyi kameraya aldım.
Anne bunu yiyebilirim.
Melek, şu an görmüyor musun? Mağazacıyla kavga ediyoruz.
Yalancı, yalancı.
Tamam, senin mağazanı mühür edeceğim, göreceksin.
Ben de seni polise şikayet edeceğim.
İlk önce ben seni edeceğim ama göreceksin.
İlk önce ben seni polise yazdıracağım.
Göreceğiz bakalım. Heh, bir de şunu da alayım, bunu ben sonradan koymuştum.
Görecek.
Hayır, bunu da ben alacağım.
Hayır. Hayır, veremez.
Verir misin?
Kıracaksın.
Kıracağım, verir misin?
Kırmayacaksın.
Bunu ben yalancıktan koymuştum mağazan fazla para kazansın diye. Ve sen hiç beni düşünmeden şu hareketlere bak, hareketlere bak, çok sinirlendim ha. Çok sinirlendim. Ben şimdi gidiyorum ve şu Squid Game şekerimi alacağım.
Hayır.
Hadi bakalım.
Asla. Gel buraya.
Ya bir dakika, bir dakika. Şu an beni tutuyorsun, tamam mı? Temasta bulunuyorsun. Ben sana hiçbir şekilde temasta bulunmuyorum.
Ben seni polise yazdıracağım.
Bir dakika, telefonum nerede benim? Telefonum nerede? Ben şimdi seni polise şikayet edeyim de gör.
Hayır, ver şunu.
Ya verir misin? Niye böyle yapıyorsun?
Polise sana yazdıracağım.
Aa!
Alo.
Kızlar, biz burada şu an kavga ediyoruz. Siz neyin keyfini yapıyorsunuz?
Alo. Polis bey.
Onu bana verir misin? Onu bana verir misin?
Polis bey.
Ben şikayet edeceğim seni.
Polis bey.
Hayır, ben şikayet <laughs> edeceğim.
<laughs> Polis.
Kardeş, bırakır mısın beni? Aa, gücüm de...
Bana kardeş falan deme.
<gasps>
Alo. Polis bey.
Biz de şikayet ediyoruz. Ya bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Şikayet etmeye gerek yok ki.
Ya bir dakika müşteri, biz niye kavga ediyoruz ki şimdi?
Evet, ben de onu anlamadım. Ben senden indirim istedim ve sen bana temasta bulundun. Ve sonra şikayet edeceğim dedim beni. Neden böyle bir şey yaptın ki? Sen her gelen müşterine böyle mi yapıyorsun?
Evet.
Bak ama hala aynı hareketleri yapıyorsun.
Canım.
Ben bir daha asla buraya gelmeyeceğim.
He, hadi geleceksin, geleceksin buraya.
Nasıl geleceğim ya? Sen benim anam mısın, babam mısın?
Anlamadım.
Aa, inanmıyorum. Ben gidiyorum burada.
Dur dur kardeş, gel gel, ne istiyorsan indirim vereceğim.
Böyle yola getirilir işte. Müşteriye kötü davranamazsın. Her zaman müşteri haklıdır, tamam mı? Ben ne istiyorsam alacağım ve sen bana o indirimi yapacaksın. Aa.
Ben mağazacı haklıdır.
Tamam o zaman. Ben bunları alacağım. Paramı da sana veriyorum ve gidiyorum.
Hepsini ver.
Hepsini mi? Al. Al bakalım. Al bütün paramı, tamam mı? Başına çal.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim ama kavga etmeye gerek yok artık. Gel seninle bir anlaşma yapalım.
Ne anlaşmışım?
O kadar paramın hepsini verdim. Mağazanın hepsini alıyorum. Mağazanın hepsini alıyorum, tamam mı? O, anlaştık mı?
Olur olur olur.
<laughs> Mağazacı kardeş bayıldı.
Olur olur olur.
Olur mu? Mağazanın hepsini alalım. Hadi gel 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 gel.
Hey!
<laughs> O bayılmışken gel.
Hey sakın.
Gel tamam, gel seninle bir anlaşma yapalım. Gel anlaşma yapalım. Melek Melek, ben burada onu oyalayacağım, sen de al hepsini.
Anne alamaz.
Mağazanın içinde ne var ne yok hepsini alacağız. Mağazacı kardeş gel, bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Mağazacı kardeş. Melek, Melek.
Buraya
Topla Melek. Madem sen bana böyle şeyler yaparsın.
Sen bana böyle şeyler yaparsın.
Gel seninle bir anlaşma yapalım.
Ne anlaşmışmış?
Bak ama anlaşmayı şey yapacaksın, kabul edeceksin.
Ne?
O zaman mağazanın yarısı bana, yarısı sana.
Olur.
Anlaştık mı?
Evet.
O zaman gel sarılalım. Hadi gel. Melek, biz anlaşma yaptık. Yarı ona yarı bize.
Ya bize?
Yarısını hatta şu tokaları falan al.
Hepsi sizin olsun.
Ya teşekkür ederiz mağazacı kardeş. Gel bir daha sarılacağım sana. Tamam. Bu arada adın neydi senin?
Hira.
Hira. Tamam, benim adım da Özlem. Tanıştığıma memnun oldum. Ne oldu?
Hepsini vermemeliydim.
<laughs> Hayır, hepsini vermemeliydim dedi ve bayıldı. Arkadaşlar, bu mağazanın hepsi bizim oldu. Sizce almalı mıyız?
Hayır.
Arkadaşlar buranın hepsini almalıyız diyorsanız yorum yapın. Almamalısınız. Olamaz böyle bir şey diyorsanız beğeni atabilirsiniz. O zaman biz mağazamızı topluyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Sepeti alıp gidelim, hadi gel.
Evet.
Oyunumuz burada bitti.
Evet.
Ben burada oyunu bitiririm. Niye biliyor musun? Hiç mağazacılık şeyi yok sende. Hiç ama hiç yok. Bak.
Sende de müşterilik yok ama.
Ama bir şey söyleyeceğim. Müşteri dediğin her zaman haklı olur. Ve müşteri ne isterse onu yapmak zorundasın anneciğim. Bu mecburi bir şey, anladın mı? Bugün sen mesela mağazaya gidip bir şey almak istediğinde veya bütçen yetmediğinde, indirim istediğinde illaki pazarlık payına gireceksin değil mi mesela? Ama onu da dinlemen lazım.
Yani bunu yiyebilir miyim?
Hiç dinleme payı şeyin yok. Hani demiyorsun müşterim haklıdır ya da istiyor. Ben bugün bir indirim yapayım da yarın öbür gün geldiğinde en azından o da hani kendi şey olarak görmesin, anladın mı? Ben bugün sen benim müşterim olsan bugün indirim yaparım, yarın yükseltirim. Birazcık akıl.
Akıl.
O zaman arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Abone olmayı, like
Anne bir şey yapayım mı?
Like atmayı unutmuyoruz.
atmayı.
Hoşça kalın.